Merhabalar arkadaşlar, ben İngilizce öğretmeni Filiz Önal. İnfilizce kanalında bugün Milli Eğitim Bakanlığı Ölçme Değerlendirme ve Sınav Hizmetleri Genel Müdürlüğü'nün L G S'ye yönelik Mayıs ayı İngilizce örnek sorularının ilkinin çözümleriyle karşınızdayız. Birinci soru. Read the conversation and answer the question. Konuşmayı okuyun ve soruya cevap verin. Soru neymiş? According to the conversation above, yukarıdaki konuşmaya göre which of the following, aşağıdakilerden hangileri are the most appropriate activities for Janet and Sam? Janet ve Sam için en uygun aktivitelerdir. Appropriate, uygun demek. Bakalım konuşma neymiş? Daisy bir soru soruyor. What do you like doing in your free time? Boş zamanlarında ne yapmaktan hoşlanırsın? Janet cevap veriyor. Diyor ki I don't miss any plays. Hiçbir tiyatro oyununu kaçırmam diyor. Demek ki tiyatro oyunlarından hoşlanıyor diyebiliriz. I'm also fond of jazz and pop. Ben ayrıca caz ve pop'a düşkünüm diyor. Demek ki müzik de seviyor. But I dislike playing an instrument. Ama ben bir enstrüman çalmaktan and playing team sports ve takım sporları oynamaktan hoşlanmıyorum diyor. O zaman bunlara da çarpı koyabiliriz. Gelelim Sam'in ifadesine. I enjoy buying new things. Ben yeni şeyler satın almayı severim diyor. Alışverişten hoşlanıyormuş Sam. I also like doing sports. Ayrıca spor yapmaktan da hoşlanırım diyor. However, bununla birlikte painting and seeing a play are unbearable for me. Boyama yapmak ya da resim sanatıyla uğraşmak veya bir tiyatro oyunu izlemek benim için katlanılamaz şeyler diyor. Şimdi elimizdeki verilerle seçenekleri eleyerek gidelim. A seçeneğinde Janet için diyor ki en uygun etkinlik olarak playing volleyball diyor ve daha ilk şeyde bizi burada kaybediyor. Çünkü voleybol bir takım sporudur ve Janet takım sporundan hoşlanmıyordu. Burada A seçeneğini ben direkt eleyebilirim ama hepsine tek tek bakalım yine de. E, bilgilerimizi pekiştirmiş olalım. Joining a guitar course. Bir gitar kursuna katılmak yine Janet'e uygun değil, enstrüman çalmayı sevmiyor demiştik. Sam'e bakalım. Going to the shopping mall. Alışveriş merkezine gitmek onun için uygun çünkü yeni şeyler satın almayı seviyordu. Doing basketball training. Basketbol antrenmanını yapmak da onun için uygun çünkü spor yapmayı da seviyordu. Ama bu kurtarmıyor A'yı çünkü Janet'ın etkinlikleri uymadığı için A seçeneğini eliyoruz. B'ye bakalım. Janet için diyor ki watching a play uygundur diyor. Bir tiyatro oyunu izlemek ona uygundur diyor. Hiçbir tiyatro oyunu kaçırmadığına göre elbette uygun. Going to a concert, bir konsere gitmek uygundur diyor. Evet, caz ve pop düşkün olduğu için konsere gitmek de onun için uygun bir etkinlik diyebiliriz. Sam için ne demiş? Going to the theater, tiyatroya gitmek demiş. Sam ne diyordu tiyatro oyunuyla ilgili? Seeing a play unbearable, yani katlanılmaz buluyorum diyordu. Ona uygun değil.
Joining a drawing course, bir resim kursuna gitmek de e, painting'den hoşlanmadığı için ona uygun değil diyebiliriz. O yüzden B'yi de eledik. C'ye gelelim. Janet için swimming diyor. Swimming bir spor ama e, takım sporu değil. Bu yüzden swimming ile ilgili bir veri yok aslında. Hoşlanıp hoşlanmadığını bilemiyoruz. Playing the piano, piyano çalmak, piyano bir enstrüman olduğuna göre ve Janet de bundan hoşlanmadığına göre buna uygun bir aktivite değil diyebiliriz. Sam, Sam'e bakalım yine. Ee, watching a play demiş. Bir tiyatro oyunu izlemek, zaten onu katlanılmaz buluyordu. Visiting an art exhibition, resim sergisi. Hani boyama yapmayı sevmeyen e, birisinin resim sergisinde zaten ne iş var deyip burayı da eliyoruz, C'yi de. Geriye D kaldı. Dördü de tutuyor mu bakalım. Listening to music demiş Janet için. Caz ve pop'tan hoşlanıyor. Müzik dinlemeyi sever tabii ki. Uygun diyoruz. Going to the theater demiş. Tiyatroya gitmek. Play'i hiç kaçırmıyordu yani tiyatro oyununu. O zaman bu da uygun diyoruz. Sam'e cycling demiş. Sam doing sport, yani spor yapmaktan hoşlanıyordu. Cycling de bisiklet sürmek de bir tür spor olduğuna göre bunu da uygundur diyebiliriz. Going shopping demiş. Alışverişe gitmek. O da ne diyordu zaten? I enjoy buying new things. Yeni şeyler satın almaktan hoşlanırım diyordu. O zaman dördü de e, olumlu olduğu için D seçeneğini işaretliyoruz. Soru. According to the information above, yukarıdaki bilgiye göre which of the following, aşağıdakilerden hangisi is not an appropriate reply to Simon's invitation? Simon'ın davetine uygun bir cevap değildir. Neymiş Simon'ın daveti, ona bakalım. Simon is planning to go to a book fair on Saturday afternoon with his friends. Simon arkadaşlarıyla e, cumartesi öğleden sonra bir kitap fuarına gitmeyi planlıyormuş. He sends his friends a message to invite them to the fair. O arkadaşlarına onları fuara davet etmek için mesaj gönderir. The table below shows his friends' plans for Saturday. Aşağıdaki tablo onların arkadaşlarının cumartesi günü için planlarını gösteriyormuş. Betty going to a concert with Jane. Ne yapacakmış? Ee, öğleden sonra dört ile yedi arasında Jane ile konsere gidecekmiş. Carl visiting grandparents. Büyükanne babasını sabah on ile öğleden sonra on bir arasında ziyaret edecekmiş. Tom doing sports. Tom ise sabah dokuz ile on iki arasında spor yapacakmış. Lily seeing a new play. E, Lily ise yeni bir tiyatro oyunu izleyecekmiş. Öğleden sonra üç ve yedi arasında. Şimdi cevaplara bakalım. Hangi cevap uygun değildir? Onu seçeceğiz. A'da diyor ki Hi buddy, merhaba kanka, that's a good idea. Bu iyi bir fikir. I can join you after my football training. Ben sana futbol antrenmanımdan sonra katılabilirim.
Bu saydıklarımız içerisinde hangisinin cevabı olabilir diye bakacak olursak Tom'un cevabı olabilir. Çünkü Tom sabah dokuz ile on iki arasında spor yapıyor. Ve bu spordan sonra sana katılırım dediğine göre demek ki futbol antrenmanı yapıyor ve futbol antrenmanından sonra da uygun olduğu için bunu Tom gönderebilir diyoruz ve eliyoruz. B'ye bakalım. Simon, the activity sounds a bit boring. Bu aktivite kulağa biraz sıkıcı geliyor. But I will be there after our family breakfast. Ama ben yine de diyor e, aile kahvaltımızdan sonra orada olacağım. Yani kabul ediyor. Peki kahvaltıdan sonra, aile kahvaltısından sonra orada olabilecek olan şu seçeneklerden, kişilerden hangisi var? Carl var. Visiting grandparents, sabah saat on ile bir arasında büyükanne babasını ziyaret ediyor. O zaman e, demek ki orada aile kahvaltısı olur o saatlerde. Bunu Carl söylüyor olabilir. Carl'ın cevabıdır diyebiliriz. O zaman bunu da eledik. D'den devam edeceğim. D'de diyor ki hey, that's cool, but in the afternoon I will go and listen to my favorite band. Bu diyor çok e, harika, havalı bir şey yani çok güzel bir şey ya da ama öğleden sonra ben e, favori müzik grubumu gidip dinleyeceğim. Gidip dinlemekten kastettiği ne olabilir? Konser olabilir ancak. Bu da Betty'nin cevabı olabilir. Zaten öğleden sonra dörtte olduğu için konser o etkinliğe katılmasını da e, engellemiş olacak. O yüzden ne diyeceğiz? Bu Betty'nin cevabı olabilir diyeceğiz. C'ye bakalım şimdi. Hello Simon. Merhaba Simon. That's really awesome. Bu gerçekten harika. But I will go to the cinema with my sister. Ama ben kız kardeşimle sinemaya gideceğim diyor. Ee, burada ne var? Seeing a new play var. Yeni bir tiyatro oyunu izleme var. Sinemaya gitme gibi bir olay yok. O zaman uygun olmayan cevap C diyoruz. Bunu hiçbirisiyle bağdaştıramadık çünkü. Üçüncü soru. Ne diyor üçüncü soruda? Read the text and answer the question. Yani metni oku ve soruya cevap ver. Neymiş sorumuz? Which of the following has an answer in the text? Aşağıdakilerden hangisinin metinde cevabı vardır? Aşağıdaki sorulardan hangisinin metinde cevabı vardır? Metnimize bakalım. Diyor ki, My parents are going to have some guests for a party at home tonight. Benim anne ve babam bu gece e, evde bir parti için bazı misafirler ağırlayacak diyor.
We are all very excited. Hepimiz çok heyecanlıyız. All of us are doing something. Hepimiz bir şeyler yapıyoruz. We are helping each other. Birbirimize yardım ediyoruz. My mother is baking the chicken. Annem e, tavuğu pişiriyor diyor. And my father is preparing the salad. Ve babam salatayı hazırlıyor. I am making the desserts and my sister is setting the table. Ben tatlıları yapıyorum ve kız kardeşim de masayı kuruyor diyor. Peki bakalım hangi sorunun cevabı var? A seçeneğinde why are they having a party? Neden onlar bir parti veriyor sorusunun cevabı var mı? Ne, nasıl yani ne partisi veriyorlar, neden parti veriyorlar, neyi kutluyorlar? Bununla ilgili bir şey yok. For a party diyor, bir parti diyor. Onun dışında işte to celebrate ya da for gibi e, şeylerle devam etmiyor. O yüzden ne diyeceğiz? Bu sorunun cevabı yoktur deyip arayışımıza devam edeceğiz. B'de ne diyor? When is the party going to be? Parti ne zaman olacak? Bunun cevabı var mı? Evet, bunun cevabı var. Şurada tonight ifadesi geçiyor. Diyor ki bu gece annemler işte e, parti için birkaç misafir ağırlayacak diyor. O zaman bu sorunun cevabı var dediğimiz için bunu işaretleyebiliriz. Yine diğerlerine bakalım, sağlamamız olsun. Who is preparing the drinks? Kim içecekleri e, hazırlıyor? İçeceklerle ilgili bir bilgi yok zaten. Which desserts is Mike making? Mike'ın hangi tatlıları yaptığına dair de bir şey yok. Sadece tatlıları yapacağım diyor. O yüzden B seçeneği cevap diyoruz. Dördüncü sorumuz. Read the conversation, konuşmayı oku and answer the question ve soruya cevap ver demiş. Bir customer service yani müşteri hizmetleriyle Alice'in konuşması. Neymiş soru kökü? Which of the following does not have an answer in the conversation above? Aşağıdakilerden hangisinin yukarıdaki konuşmaya göre bir cevabı yoktur diyor. Yukarıdaki konuşmada bir cevabı yoktur diyor. Bakalım. Hello, how can I help you demiş. Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Hi, I want to book a flight ticket from London to New York. Merhaba, ben e, Londra'dan New York'a bir uçak bileti ayırtmak istiyorum. Book ayırtmak demekti. Sure, one way or return? Elbette. Tek gidiş mi yoksa gidiş dönüş mü diyor. O da return diyor. Gidiş dönüş. Can you tell me the dates on which you want to travel? Peki bana e, seyahat etmek istediğiniz tarihleri söyler misiniz? June the fifteenth and June the twenty-sixth demiş ve Haziran'ın on beşi ve yirmi altısı diye cevap veriyor. Can I have your name and phone number please? İsminizi ve telefon numaranızı alabilir miyim? Alice Black, oh nine five oh two three four five six seven eight diye devam etmiş e, telefon numarasını söylemeye. Customer Service your flight is reserved. Yani uçuşunuz e, rezerve edildi, ayrıldı. Biletiniz ayrıldı. Have a good flight. İyi uçuşlar diye e, konuşmayı sonlandırıyor. Hangi sorunun cevabı yoktur, onu bulacağız. A seçeneğine bakalım. What is the phone conversation about? Bu telefon konuşması ne hakkında? Bunun cevabını verebilir miyiz? Evet, verebiliriz. It's about booking a flight ticket. Değil mi? Bir e, uçuş bileti, uçak bileti ayırtmakla alakalı bu konuşma. Bu sorunun cevabı vardır deyip eliyoruz. B'de diyor ki what is the destination of the flight? Uçuşun varış yeri neresidir? Destination varış yeri demek. Uçuşun varış yeri e, giderken New York, dönerken, çünkü gidiş dönüş ya, dönerken ise London. O yüzden bunu da biliyoruz. What are the dates of the flights? Uçuşların tarihlerini biliyor muyuz? Evet, June the fifteenth and June the twenty-sixth. Haziran'ın on beşi ve yirmi altısı. Ne kaldı geriye? What is Alice's reason for traveling? Alice'in seyahat etmekteki sebebi nedir? Reason sebep demek. Yani ben gidiyorum, I am going London to deyip de sebebini söylüyor mu? İşte to visit my grandmother atıyorum. Büyük annemi ziyaret etmek için gibi bir şey söylüyor mu? Söylemiyor. O yüzden bu sorunun cevabı yok diyoruz. Beşinci soru. Read the text, metni oku. Look at the visual, görsele bak and answer the question ve soruya cevap ver. Sorumuz neymiş? Sorumuz which of the following, aşağıdakilerden hangisi is not correct according to the results of the survey? Anketin sonuçlarına göre doğru değildir. Bir anketimiz var. Peki anket neymiş? Anket, Sally and her friends answered a survey to learn if they are internet addicts. Sally ve arkadaşları bir ankete internet bağımlıları olup olmadıklarını öğrenmek için e, cevap vermişler. Buradaki if arkadaşlar bizim ilk öğrendiğimiz e, kelime anlamı eğerdi. Bu anlamın dışında kullanılıyor. Whether'la aynı anlamda kullanılıyor. Hani bir ikileme vardır ya, yapıp yapmadığı anlamına gelen. İşte onu kendinden sonra gelen cümleye o anlamı katıyor. If they are internet addicts de yani internet bağımlısı olup olmadıklarını öğrenmek için anlamını burada if katıyor. Here are their answers. İşte bunlar da cevapları diyor. Burada seçeneklerden gitmek daha mantıklı.
Seçeneklere bakalım. A'da diyor ki Sally and Maria use the internet to get help for their lessons. Sally ve Maria interneti dersleri için yardım almak için kullanırlar diyor. Şimdi o zaman tarama yapıyorum. Burada e, dersler için yardım almakla ilgili soru hangisi? İkinci soru. Çünkü homework göze çarpıyor. Diyor ki do you use the internet to do your homework? Soru bu. Sen interneti ödevini yapmak için mi kullanıyorsun diyor. Demek ki ikinci soruya Sally ve Maria evet diyorsa A seçeneği e, ifade olarak doğrudur ama doğru seçenek değildir diyeceğiz. Yani eleyeceğiz. Bakalım öyle mi diyor Sally ve Maria? İkinci soruya Sally evet doğru demiş. Maria da e, tik atmış. O zaman bu ifade doğru bir ifadedir. O yüzden bizim aradığımız ifade değildir deyip eliyoruz. Bakalım B seçeneği ne diyor? Tom and Jack spend more time on the net than the others. Tom ve Jack internette diğerlerinden daha fazla vakit geçirirler diyor. İnternette vakit geçirmekle ilgili soruyu arıyorum, böyle tarıyorum sorular içerisinde. Beşinci soru. Do you spend more than three hours online every day? Her gün üç saatten fazla internette geçirir misin? Yani beşinci soru. Beşinci soruya Tom ve Jack evet demiş mi? Tom beşe evet dememiş. Jack beşe evet demiş. Ama Tom ve Jack ikisi de hepsinden daha fazla vakit geçirir ifadesi o zaman yanlış oluyor. Jack için doğru olsa da Tom için yanlış e, olduğu için Tom ve Jack ifadesi yanlış bir ifade oluyor. O yüzden B diyoruz. Diğerlerinde bakalım, sağlamamız olsun. All of them share their opinions about their friends online. Hepsi arkadaşlarıyla ilgili görüşlerini çevrim içi olarak ya da internetten paylaşırlar diyor. Arkadaşlarımızla ilgili fikirlerimizi paylaşmamız nedir? Comment'tir değil mi? Yani onlara yorum yapmamızdır internet ortamında. Bu da dördüncü soruda soruluyor. Do you comment on all of your friends' photos? Arkadaşlarının hepsinin fotoğraflarına yorum yapar mısın? Yani bu dördüncü soruya hepsi tik atmış mı ona bakacağız. Evet, dördüncü soruda tik var, tik var. Evet, hepsi dördüncü soruya tik atmış. O zaman hepsi arkadaşlarıyla ilgili fikirlerini paylaşıyorlar. Bu da doğru bir ifade olduğu için eliyoruz. D seçeneğine bakalım. Two people are internet addicts according to the results. Bu sonuca göre iki tanesi internet bağımlısı diyor. İnternet bağımlısı olduğunu nasıl anlıyoruz? Şu ifadeden. If you have answered more than three of the questions with yes. Eğer e, üçten fazlasını, soruların üçten fazlasını evet ile cevaplandırdıysanız you are an internet addict. Bir internet bağımlısısınız. Tebrikler diyor. Yani iki kişinin üçten fazla tik var mı, yes'i var mı ona bakacağız. Sally'nin dört tane var. Sally bir internet addict'i. Ve Jack'in de dört tane Tik var. O zaman Jack de internet addict, internet bağımlısı. İki kişi bu sonuçlara göre internet bağımlısı olduğunu doğruluyor. O zaman D seçeneğini de eliyoruz. Cevabımız B. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarla tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.